Mimisabu.
Ne oldu efendim? Bir işiniz mi var?
Ne var ne yok. Seyahat iyi geçti mi?
Hem evet hem hayır. Hanımefendi Züleyha konuşup gülünce fena değildi. Ama suratını asınca efendim, <laughs> biz de gülmeye veda ediyorduk.
Radamon'la birlikte çarşıya gidin. Bu inciyi satıp parasıyla köle ve hizmetçilere çarşaf ve örtüler alın.
Bunu sana Züleyha mı hediye etti?
Evet ama benim işime yaramıyor.
Değerli bir hediye. Onu saklayın.
Ona ihtiyacım yok. Al. Bu arada ne oldu da çabucak döndünüz?
Dönmek mi? <laughs> Kalmak istiyordum ama onlar... Onlar geri dönmek istedi. Bilmiyorum ne oldu. Belki, belki de Züleyha sevgili eşi Potifar'ı özledi.
Çok dikkatli ol. Özellikle Karimama'ya göz kulak ol. Bir şey olursa haberim olsun.
Bir şey mi oldu efendim?
Endişe ediyorum. Tehlike pusuda. Bazıları bir takım planlar yapıyor.
Kimleri kastediyorsunuz efendim?
Heveskar ve entrikacı kadınların hilesinden Allah'a sığınmak gerek.
Hmm. <laughs> Macera aşk ile ilgili. Yuzarsif'e aşık olan kişiye hak vermek gerekir. Suç onda değil, bence Yuzarsif'te. O gönülleri avlıyor. Suçlu olan görüp de gönül vermeyendir.
Kes artık Mimisabu.
Ciddi söylüyorum. Kimsenin sana aşık olmaya hakkı yok mu yani ha?
Benim güzelliğim Mimisabu, güzel öten süslü bir kuşa benzer. Güzelliği başına bela oluyor ve ona esaret getiriyor. Ama serçe sıradan bir sesi olduğu için özgürce her yerde uçabiliyor. Ve kafese konulma endişesi de taşımıyor.
Benim tanrılarımın elinden bir şey gelseydi senin için, senin için dua ederdim. Ama galiba senin tanrın hepsinden daha güçlü.
Evet, benim Rabbimin gücü her şeye yeter. Bundan emin ol. Ama... Ama bilmiyorum neden bir süredir bana ilgi göstermiyor. Ne bir ulak, ne bir haber, ne bir rüya, ne de bir ilham geliyor, anlamıyorum.
Sanki bu dünyada başıboş bir şekilde terk edilmiş gibi hissediyorum. Zor durumlarda insan tutunacağı bir ipe ihtiyaç duyuyor. Keşke babam burada olsaydı. Entrikalarla nasıl baş edileceğini o çok iyi bilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.